Pençe, Kartal Harekat Bölgesi'nde yer alan Gara'da terör örgütü P K K tarafından alıkonularak şehit edilen Muhammed Salih Kanca'nın cenazesi, memleketi Samsun'un İlkadım ilçesinde toprağa verildi. Askeri uçakla Samsun Çarşamba Havalimanı'na getirilen şehidin cenazesini, aile üyeleri ile Samsun Vali Yardımcısı Sezgin Üçüncü, Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Nihat Soğuk, İl Jandarma Komutanı Albay İbrahim Güven ve İl Emniyet Müdürü Ömer Urhal'ın da aralarında bulunduğu askeri ve mülki erkan karşıladı. Şehidin cenazesi, buradan Samsun Büyükşehir Belediyesi'ne ait gasilhaneye, ardından helallik alınmak üzere baba evine getirildi. Daha sonra Büyük Cami avlusuna taşınan şehidin tabutunun üzerine Fenerbahçe forması koyuldu. Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan ve AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Çiğdem Karaaslan, cami avlusunda aileye başsağlığı dileklerini iletti. İl Müftüsü Seyfullah Çakır'ın öğle namazını mütakip kıldırdığı cenaze namazının ardından şehit Kanca'nın cenazesi, polislerin omuzlarında cenaze aracına taşındı. Cenaze törenine, şehidin yakınları ile Samsun Valisi Zülkif Dağlı, milletvekilleri, siyasi parti temsilcileri, askeri ve mülki erkan ile çok sayıda vatandaş katıldı. Şehit Kanca, Kıranköy mezarlığındaki şehitlikte toprağa verildi.
İlla alel-zalimin. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Okunan Kur'an.